İşte karşınızda Kibale Yağmur Ormanları'nın gölgeleri arasında sessizce beliren bir şempanze. Kibale Milli Parkı yaklaşık sekiz yüz kırk kilometre karelik sık bir yağmur ormanı. Bu yoğun ve çeşitli habitat primatlar için mükemmel bir yaşam alanı sunuyor. Bu orman bünyesinde on üç farklı primat türünü barındırıyor. Bizim bugün peşinde olduğumuz tür ise şempanzeler. Yetişkin bir erkek şempanze kırk ile altmış kilogram arasında değişen bir ağırlığa sahip. Dişiler ise biraz daha küçük. Şempanzeler insanla genetik olarak yüzde doksan sekiz nokta yedi oranında benzerlik taşıyor. Bu yönüyle de insana en çok benzeyen canlı türü. Genellikle meyve, yaprak ve tohumlarla besleniyorlar. Ama şempanzeler aslında omnivordur, yani hepçil bir türdür. Sadece bitkilerle yetinmezler. Küçük maymunları da organize bir şekilde avlayabilirler. Şempanzeler yalnız yaşamayan sosyal hayvanlardır. Grup içinde hiyerarşi, bağlılık, bakım ve rekabet iç içedir. Bu hayvanlar gerçekten çok özel. Onların gözlerine baktığınızda kendinizden bir parça görmeniz hiç de şaşırtıcı değildir.